Selam arkadaşlar, bu videomuzda canavar ve canavar becerileri hakkında konuşacağız. Çünkü söylemiştim bunun hakkında bir video çekeceğim diye. Bugün biraz zamanım var, zaten bu video fazla uzun sürmeyecek. O yüzden hemen anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi benim canavarım arkadaşlar Midilli ve şu anda yirmi beşinci seviye, seviyede gördüğünüz gibi tüm özelliklerin hepsi aktif bende arkadaşlar, geliştirmeleri. Neden ben Midilli'yi seçtim arkadaşlar? Size şunu söyleyeyim. Bunun tek bir, benim için önemli olan tek bir yanı şu arkadaşlar. Şu özelliği gerçekten çok önemli. Her on üç saniyede bir arka sıradaki askerlerin saldırısını beş saniye boyunca yüzde on iki nokta sekiz oranında arttırması arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Büyücü oranını, büyücü saldırı oranını yüzde on iki nokta sekiz arttırıyor beş saniye boyunca. Tabi bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Mesela biz neden diyoruz her saldırıda ve savunmada piyadeler ve melekler çok önemli? Çünkü büyücüler en arka sırada olduğu zaman em, bu canavar özelliği sayesinde daha fazla saldırı, e, zamanı elde ediyor. Daha fazla saldırı hasarı verebiliyor. Ben bu yüzden bunu seçtim arkadaşlar. Em, diğer şekilde size göstereyim. Gördüğünüz gibi bu dragon bu saldırı için kullanılıyor arkadaşlar. Bunun saldırı oranı çok yüksek zaten. Gördüğünüz gibi zaten istatistiklerde bunu gösteriyor arkadaşlar. Ee, Dragon sırf saldırı için, Panda savunma için arkadaşlar. Bu gerçekten savunmada çok önemli. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on üç saniye, her on üç saniyede bir öndeki askerlerin defasını beş saniye boyunca yüzde on dokuz nokta iki arttırıyor. Yani savunmasını yüzde on dokuz nokta iki arttırıyor arkadaşlar. Bunun da bu özelliği var. Panda'nın savunma özelliği var. Tabii ben saldırıyı ağırlık verdiğim için otomatikman Midilli'yi seçtim. Çünkü niye Dragon'u seçmedim derseniz, çünkü Midilli benim için daha önemli. Saldırı oranlarına bakın, ne kadar yüksek olsa bile mesela Dragon'un e, tamam öldürme oranı belki Midilli'nin Dragon'a göre daha düşük ama saldırı oranını yükseltmesi büyücülerin gerçekten bu çok iyi bir oran arkadaşlar. Çok iyi bir şey. O yüzden ben Midilli'yi seçmeyi tercih ettim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ortada beceri envanteri var. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar bütün, e, sahip olabileceğiniz canavar becerileri hepsi karşınıza geliyor arkadaşlar. Burada kılavuz var. Kılavuza tıkladığınız zaman daha detaylı bir şekilde hepsini öğrenebilirsiniz. Yani hangi tür özellikler var, ne var. Gördüğünüz gibi ilk baştaki iki özellik zaten canavarın kendi ana özelliği. Beceri donanımı, bu alttakiler de sizin sahip olabileceğiniz özellikler arkadaşlar ekstradan. Şimdi hepsini size tek tek anlatmak istiyorum. Ordu büyütmeyi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu, bu envanteri aktif ettiğiniz zaman yürüyüşe çıkan ordu kapasitesini daha da yükseltiyorsunuz. Anti süvari. Gördüğünüz gibi zaten altında arkadaşlar açıklama yazıyor. Süvariler saldırı, saldıran askerler için hasarı yüzde on altı, bir nokta altı arttırıyor. Yani bu ne demek oluyor? Sadece saldırıda geçerli olan bir envanter bu. Asker işe alma hızını, bunu da zaten biliyoruz. Asker işe alma zamanını, saatini daha da aşağı çekiyor. Yani kısa sürede daha fazla asker alabiliyorsunuz. Em, anti piyade, bu da çok önemli arkadaşlar. Benim zaten her saldırıda seçtiğim özellik bu. Gördüğünüz gibi piyadeler aleyhine hasarı bir nokta altı arttırıyor. Tabi saldırı esnasında, savunmada bu geçerli olmuyor bu özellik.
Ee, yaralı dönüşümü var burada arkadaşlar. Yaralı dönüşümü, bunu aktif ettiğiniz zaman arkadaşlar, mesela atıyorum yaralı, bunu yükselttiğiniz zaman tabii bu sıfır nokta sekiz oranlık daha da yükseliyor. Ee, savaşta kaybettiğiniz askerin belli bir kısmını size yaralı olarak geri veriyor. Yani atıyorum on bin asker verdiyseniz mesela bunun yüzde ona çıkarttığınız zaman belli bir kısmını size geri yaralı olarak getiriyor. Yani kaybınız daha da azalıyor. Bunu kullanır mıyım derseniz ben bunu asla kullanmam. Kullanmadığımda sizin kullanmanızı da tavsiye etmiyorum. Anti melek gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da yine altında zaten yazdığı gibi meleklere saldıran askerlerin hasar oranını arttırıyor. Bu da önemli bir envanter bana göre. Em, bunu da kullanabilirsiniz. Mesela size anti piyade yoksa, ama anti piyade varsa size tavsiyem anti piyadeyi kullanmanız. Niye? Çünkü piyade melekler her zaman piyadelerin arkasında yer alır. Ve unutmayın, savunma, iyi bir savunma yapan bir insan nereden baksanız yüz ve yüz yirmi binin üzerinde piyade her zaman gönderir. Sizin meleklere ulaşabilmeniz için ilk başta piyadeyi yok etmeniz lazım arkadaşlar. Bu yüzden bu çok önemli. Em, piyadeyi seçin. Eğer piyade anti piyadenizde yoksa anti meleği de seçebilirsiniz. Em, tabii bu değişiyor arkadaşlar. Şimdi sizin kaç tane becerinizin aktif olduğuna göre değişiyor. Mesela ben de şu anda gördüğünüz gibi dört becerinin dördü de aktif. O yüzden şimdi size göstereceğim ben hangilerini kullandığımı. Em, çelik cilt var gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu savunma için kullanılan, zaten yani görüyorsunuz zaten resimde otomatik mesela az çok da olsa anlatıyor. Okçular tarafından saldırıya uğradığınız zaman eğer savunma yapan tarafsanız yüzde iki oranında azaltıyor. Tabi bunu yükselttiğiniz zaman her beceri böyle yükseldiği zaman oranlar daha da yükseliyor. Enerji yıldızı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yüzde ikilik oran. Em, İyileştirme süresi den-, demesinden kastı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size, bakın şurada canavar becerisi enerjisi gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Sırf bu enerjiyi yükseltmek için o beceri. Ee, onu asla kullanmayın. Onun için asla ben bir şey harcamanıza gerek yok. Asla öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, o geldiği zaman otomatikman mesela yükseltme yaptığınız zaman buradan direkt atıyorum seçip buradan direkt onayladığınız zaman otomatikman onu, e, yüz X P olarak kullanabiliyorsunuz arttırmak için. Öyle yapın. Onu es geçin. Hiç kullanmanıza ve şey harcamanıza hiçbir zaman gerek yok ona. Ee, büyücü direnci var gördüğünüz gibi. Büyücü direnci de yine savunma yapıyorsanız eğer asker, e, karşı taraf büyücü, e, saldırısı yapıyor. Yani karşı taraf saldırı düzenlediğinde büyücülerden alacağınız hasar oranını azaltıyor. Seviye güçlendirici var. Bunu mesela ben de kullan-, ben kullanıyorum şu anda. Ben de onuncu seviye arkadaşlar. Lord X P'sini, yani Lord her canavar öldürdüğünüzde size verilen Lord X P yükseltmek için o puanı daha da yukarı çekebiliyorsunuz. Ben de şu anda aktif. Yaralı limiti bu çok önemli arkadaşlar. Bunu mutlaka her zaman yüksek tutun. Ben de şu anda yüksek yaran oranını arttırma. Gördüğünüz gibi yüzde on üç şu anda.
Yaralı limiti birinci seviyede. Bunu tabi, e, güçlendirerek daha da üstüne çekebilirsiniz. Yaşam kaynağı var. Tüm ordunun H B'sini arttırmak. Bu da çok önemli arkadaşlar. Çünkü tüm ordunun, meleklerin, piyadelerin hepsinin oranını arttırıyor bu. Yani sahip olduğunuz tüm askerlerinin, askerlerin sağlık oranını yükseltiyor. Hem saldırı uzmanı, bu da önemli arkadaşlar. Zaten benim sıralamam böyle gidiyor. Saldırı uzmanı, yaşam kaynağı, anti piyade arkadaşlar ve ordu büyütme. Bu dört özelliği ben her zaman kullanıyorum. Saldırı uzmanı da yine ordunun tüm ordunun saldırı gücünü yükseltiyor. Yani piyadeler, büyücüler, okçular, melekler hepsine dahil oran ne kadar yüksek olursa onların saldırı oranı da o kadar artıyor. Hızlı şifa var burada. Em, yaralıları daha hızlı iyileştirebilmek için bunu da yükselttiğiniz zaman yaralı iyileştirme hızını daha da yukarı, e, çekebiliyorsunuz. Tabii daha hızlı bir şekilde yaralılarınızı iyileştirebiliyorsunuz. Tütsülenmiş fişek var. Bu da melekler tarafından, eğer savunma yapıyorsanız, melekler tarafından saldırıya uğruyorsanız meleklerden alacağınız hasarı azaltıyor arkadaşlar. Bu da önemli bir beceri. Peki ben neyi kullanıyorum? Ben size şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın ben saldırıda benim yaptığım ayarı bu arkadaşlar. Ben saldırıda her zaman bunu kullanıyorum. Şu şekilde size hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, benim saldırıda kullandığım ekipmanlar bu. Em, gördüğünüz gibi zaten saldırı uzmanı şu anda aktif, yüzde on dokuz nokta iki oranında arttırıyor oranı. H B aktif şu anda yüzde on yedi nokta altı sağlığını yükseltiyor tüm ordunun. Ve anti piyade aktif şu anda yüzde on altı piyadelere daha fazla hasar veriyorum arkadaşlar. Savunmada nasıl bir şey kullanıyorum peki? Savunmada da bakın şöyle kullanıyorum. Büyücü direncini kullanıyorum. Em, bir de tütsülenmiş bir şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Melekler tarafından alınacak hasarı azaltma. Ve yine H B'yi kullanıyorum tabi. Em, sağlık da dediğim gibi önemli arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Büyücülerden alınacak hasarı yüzde on üç nok-, yüzde on üç azaltıyor. Ve de meleklerin yüzde on bir nokta dokuz azaltıyor arkadaşlar. Saldırıya uğradığın zaman savunma yaparken de ben bunu kullanıyorum. Tabi bunun yanı sıra ekstradan hem savunmada hem saldırıda kullandığımız ekipmanlar da var. Böyle göstereyim size arkadaşlar. Bunlar da çok önemli. Bunun haricinde tabi bulutlar da var. Bulutları da unutmamak lazım. Ki onu da size şöyle göstereyim. Bakın hem saldırıda kullandığım farklı hem savunmada kullandığım farklı. Çünkü savunmada büyücü direnci, ordu H B'sini, yaşam kayna-, yaşamını yükseltme falan bunları kullanıyorum genelde. Ve saldırıda dediğim gibi farklı ekipmanlar kullanıyorum. Umarım anlatabilmişimdir bunu. Em, size şöyle söyleyeyim, eğer çok aktif bir ittifakta değilseniz, yani tek başınıza oynuyorsanız, mesela ben şu anda bu ittifaktayım. Burası bir çiftlik ittifak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Em, biz bazı sorunlardan dolayı Rutu'dan ayrıldım arkadaşlar, önceki ittifaktan. Çünkü, em, biraz egolarını tatmin etmek isteyen insanlar vardı orada. O yüzden sıkıntı yaşadığım için ayrıldım. Şu anda buradayım. Burada C otuz sekize gitmek istiyorum arkadaşlar. Zaten elçiliği yükselttim. Şu anda duvar için biraz Azurite'ye ihtiyacım var. Sonra da otuz sekiz için Azurite toplayacağım arkadaşlar.
Aktif bir ittifakta değilseniz eğer, böyle pasif bir ittifaktaysanız arkadaşlar, saldırı yerine savunmayı tercih ediyorsanız onun için ben sizin yerinizde olsam direkt pandayı seçerdim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi panda bu, becer, bu, bu canavar da çok önemli canavar becerisi. E, Void savaşlarda falan saldırı alıyorsanız ve e, saldırı alıyorsanız ve savunma yapıyorsanız onun için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum pandayı seçmenizi. E, dediğim gibi ben birçok özelliğe sahibim. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Bakın şöyle göstereyim. X P'yi de kullanıyorum derim size. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel, X P oranını güzel arttırıyor arkadaşlar. otuzuncu level canavar öldürdüğümde gördüğünüz gibi bin beş yüz altmış yedi bana Lord X P'si kazandırıyor. Umarım bu da yararlı olmuştur arkadaşlar. Anlamışsınızdır bu videoda canavar becerilerini. Başka aklıma gelen şeyler olduğu zaman onları da sizle paylaşacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.